Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Peugeot 408 Allure. Test konuğum olan araç 2023 model. Ben bu otomobili Sivas Alkanlar Oto'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek videoya başlamak istiyorum. Bu otomobil ilk defa 2022 yılında görücüye çıkmıştı. Fakat ülkemizde 2023 yılı itibariyle satışa sunuldu. Araca Çin'de 408X adı da veriliyor arkadaşlar. Bu otomobil Fransa, Çin ve Malezya'da üretiliyor. PSA grubunun EMP2 platformu üzerine inşa edilmiş. Yani C5 Aircross gibi, 3008 gibi, 308 gibi otomobillerin platformuyla aynı platform. Dünya üzerinde 1.2 litrelik 3 silindirli turbo benzinli ve 1.6 litrelik 4 silindirli turbo benzinli motorlarla üretiliyor. Ülkemize maalesef 1.6'sı gelmiyor. Bence bu otomobilin tarzına 1.6 çok yakışır idi. Tabi bu 1.6 ile birlikte bir de plug-in hibrit versiyonu var. Onda 109 beygirlik bir elektrik motoru bulunuyor ve 12.4 kWh'lik lityum iyon bataryayla gönderiliyor. Bu arada plug-in'in 178, 215 ve 222 beygirlik farklı varyasyonları var. Araçla birlikte standart olarak 8 ileri Aisin tork konvertörlü şanzıman kullanılıyor tüm motor seçenekleriyle birlikte. Bu otomobil ülkemizde iki farklı donanım paketiyle satılıyor. Allure ve GT. GT'sini ben de videosunu yapmıştım ama Allure çok merak edilen bir otomobil. Çünkü fiyat skalası birazcık aşağıda. Bu otomobili 1.400, 1.450, 1.500 bandına satın alabiliyorsunuz. Bu da tabii ki ilgi çekici oluyor. Şimdi Allure ve GT arasındaki farklardan bahsedeyim ve Allure'ü size detaylıca göstermiş olayım. Allure donanım paketi aslında boş bir donanım paketi değil arkadaşlar. Şimdi bu donanımda otomatik led farlar, ön kol dayanağı, sürüş modları, tam otomatik klima, anahtarsız giriş çalıştırma, follow me, pedal shift'ler, 60'a 40 yatan arka koltuklar, karartmalı iç dikiz aynası, anahtarsız giriş çalıştırma, katlanan aynalar gibi bir sürü donanım paketi geliyor ve 19 inçlik çok güzel jantlarla da geliyor. GT donanım pakete geçtiğiniz zaman aslında birazcık burada özel istekler devreye giriyor. Neler bunlardan bahsedelim. Mesela dışarıdaki aydınlatmalar farklı bir led oluyor. Bunda standart ledler var. Eğer GT'sini alırsanız Matrix Beam Full LED isimli bir led aydınlatma geliyor. GT tasarımı özel arkada 3D stop lambaları gönderiliyor. GT logolu direksiyon ısıtmalı olarak geliyor. İç döşemeler değişiyor. Konsol kaplamaları değişiyor. Direksiyon kaplaması değişiyor. Jantlar komple değişiyor ve mesela Park Vizyon paket diye bir paket var. Ön arka ve yan sensörler, 360 kamera gibi teknolojiler ekleniyor. Tabii ki aktif güvenlik sistemleri de ekleniyor arkadaşlar. Şimdi normal şartlar altında bu otomobilin listesinde ön park sensörleri yazmıyor Allure için ama bu otomobilde ön park sensörleri görüyorum. Şimdi önden başlayalım isterseniz. Ön tarafta standart led aydınlatmalar var. Yine Peugeot grubunun aslan dişleri de bu otomobilde bulunuyor. Yani Allure'unda da bulunuyor. Ön tarafta böyle petek petek bir panjuru, üstte bir 408 yazısı bulunuyor. Tabii yeni logo var. Yeni logonun üstünde bir kamera alanı var ama orada kamera bulunmuyor. Dediğim gibi ön park sensörleri burada var. Hemen yan tarafına doğru geçtiğimde tabii ki bu otomobil bir crossover. Crossover olduğu için dodiklerinde, marşpiyellerinde plastik kaplamalar var. Ve bu yan tarafta 205, 55, 19'luk çok güzel jantları var. GT'ye geçtiğinizde biraz daha kapalı bir jant geliyor. Ben bu jantları açıkçası GT'ye göre daha çok beğeniyorum bu arada. Yine yandan devam edelim. Yan tarafta girintili çıkıntılı bir tasarımı, dizaynı var. Bunu Hyundai de yeni Kona'sında yapmıştı. PSA grubu da kullanıyor. Kapıların üzerinde böyle bir ütü izi, çıkıntı alanları var ama bunlar dikdörtgen şekilde, düz çizgi halinde değil. Kaportacılara Allah yardım etsin. Dikiz aynalarındaki led aydınlatmalar yukarı doğru kalkıyor. Güzel bir görsel oluşuyor. Cam çerçevelerin etrafı siyahla kaplanmış. Tabi arkalar karartmalı camla standart olarak Allure'da da gönderiliyor. Arka tarafına doğru geçtiğimde ilk dikkatimi çeken şey yukarıdaki bu Lamborghini Urus dizaynlı arkadaki kanatçıkları görüyorsunuz. Bunlar gerçekten çok güzel duruyor. Tavan da tabi böyle şekillendirilerek gönderilmiş. Orada bir de köpek balığı anten yer alıyor. Burada yine 3D görselliği çok güzel. LED stop aydınlatmalar bulunuyor. 408 yazısı, yeni Peugeot logosu bagaj kapağının üzerinde yer alıyor. Alt tarafta büyükçe bir tampon var. Burada arka park sensörlerini görüyorsunuz. Kenarlarda da aydınlatmalar bulunuyor. Alt tarafta tamponun üzerinde çok şaşırdım. İlk defa PSA grubu ortaya bir geri görüş kamerası yerleştirmiş. Genelde sağa ya da sola koyarlar ama burada ortada olması güzel. Yanında da bir tane çıkıntı var. O da onun fışkiyesi. Yani kamera yıkamalı bir 408'de beraberiz. Şimdi buradan bagaj kapağını açalım. Tabii bu arada ben motor özelliklerinden bahsetmedim. Ondan da bahsedeyim size. Bu otomobilin üzerindeki motor 1.2 3 silindirli, zaten standart ülkemize bunda gönderiliyor. 130 beygir güç ve 230 Nm tork üretiyor bu motor. Aracın ağırlığı 1393 kilo ve bu motoru 8 ileri tork konvertörlü Aisin marka bir şanzımanla entegre etmişler. Bu ağırlık ve bu şanzımanla birlikte sıfırdan 100 kilometreye hızlanması 10.4 saniye, son hızı ise 204 km saat. Tabii 536 litrede bagaj hacmi bulunuyor. Şimdi ona bakalım hadi. Abi bagajın her tarafı halıyla kaplanmış. Kalite algısı gerçekten yüksek ve gayet güzel. Bagajın sol duvarında bir 12 volt çıkışı, iki tane kayış görüyorsunuz. Kemer var orada ve bir tane aydınlatma yer alıyor. Burası da halı kaplı. Sağ duvarına geçtiğimde bir tane fileli göz, yine bir tane aydınlatma bulunuyor arkadaşlar. Bu güzel bir özellik. Bagaj zemininin altında bir tane stepne yer alıyor. Arka koltuklar 60'a 40 oranda yatabiliyor. Tabii kol dayanağının içerisinden bagaja erişim de mümkün. Yatırdığımda kenarlardaki kirişler dikkatimi çekiyor. Onlar biraz engelliyor ama zaten tam düz bir alanda oluşmuyor. Yukarı çıktığımda panzotun bir kısmının bagaj kapağıyla kalktığını görüyorsunuz. Bu sökülebiliyor da ve burada komple bir plastik kaplama yer alıyor. İçerisine girmeden önce anahtarsız giriş çalıştırma çok güzel. Renault'lardaki gibi yaklaşınca açılıyor, uzaklaşınca kapanıyor. En sevdiğim giriş çalıştırma, bir şeye basmana gerek kalmıyor. Şimdi gelelim içeriye. Hissiyat güzel. Abi kapılar neredeyse 90 derece açılıyor. Bunu da beğendim. Hemen kapı üstlerine bakalım. Burası sert plastik. Burada kumaş döşemeler var sırt kısmında. Kolum dayadığım yerler suni deri. Kapı içi gözleri de derin ama ulaşımı birazcık zor. İçerisine geçtiğimde içeride 3 tane kafalık görüyorsunuz. Kenardaki deriler orta kalitede. Fakat ortadaki kumaşların kalitesi ve örgüsü gerçekten çok güzel. Sırtlı kısmı çok dik değil. Oldukça rahat bir sırtlığı var. Bu arada iki koltuğun ortasında içinden iki tane bardaklıkla çıkan bir kol dayanağı bulunuyor. Minder kısmına gelelim. Minderin ortası deri. Kenarlarda kumaş alanlar var. Sanki iki kişilik dizayn etmişler gibi. Uzunluğu çok uzun değil bu minderlerin. Fakat görüntüsü falan çok güzel. Rahatlığı da gayet güzel. Burada sağda solda birer tane Isofix bağlantısı yer alıyor. Fermuarlı şekilde. Bu arada ön koltukların arkasında birer tane göz yer alıyor. Çok küçük de bir şaft tüneli bulunuyor. Arkadan ön tarafa bakış arkadaşlar. Bakınız tam olarak bu şekilde. Arka tarafta bir tık basık hissediyorum. Sebebi şu koltukların çok büyük ve Kafalıklarının çok büyük kalın olması. Tavan tarafına gelelim. Tavanda arkada sağda solda birer tane led aydınlatma bulunuyor ve bu otomobilde 4 tane tutamak da yer alıyor. Bu güzel bir özellik. Arkada baş mesafesi şöyle arkadaşlar, 4 parmak, 4,5 parmak, benim boyum 1,78. Diz mesafesi ise şöyle yine 4 parmak dolaylarında. Vallahi bu segment için gayet iyi. Orta tarafta 2 tane havalandırma menfezi ve 2 tane Type-C çıkışı. Onun altında da bir tane göz görüyorsunuz bu arada. B sütunların üzerinde airbagler bulunuyor fakat ayarlı emniyet kemeri mandalları yer almıyor. Gelelim ön tarafa. Hissiyat çok iyi. Kapı üstleri yumuşak plastik malzeme. Ortada bir kumaş döşeme. Bu çok güzel. Bu Allure'da geliyor. GT'de değişiyor tabii ki. Hemen burada bir led ambiyans aydınlatması görüyorsunuz. Çok uzun değil ama güzel bir yere konumlandırmışlar. Kolum dayadığım yerler suni deriyle kaplanmış, dikişli, ayna kapama bulunuyor ve 4 cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Kapı içi gözleri de gerçekten güzel. Koltuklara geldiğimde koltuklar güzeller. Şimdi burada mesela kumaş alanları biraz daha açmışlar ve kenarlarda yeşil dikişler var. Böyle mavi yeşil, su yeşili gibi veya turkuaz renk gibi. Koltukların rahatlığı ve görüntüsü gerçekten çok iyi. Minder kısmına geldiğimde sol ön koltukta baldır uzatma özelliği bulunuyor. Fakat sağ ön koltukta baldır uzatma bulunmuyor. Bu koltuklar AGR Comfort etiketli. Gerçekten de çok yumuşak bir dokusu var ve bayağı rahatlar. Bu arada ön iki koltukta derinlik ve dört yönlü bel destek ayarı bulunuyor. Aynı zamanda sol ön koltukta şuradaki tuş vasıtasıyla yapabildiğiniz uç kısmını kaldırıp indirme özelliği yer alıyor. İçerisine geçtiğimde sol tarafta çok böyle çıkıntılı bir yapı var. Zaten PSA'nın bu ikili yapısı, yani üst konsol alt konsol yapısı artık hepsinde var. İki tane havalandırma menfezi, boydan boya bir neredeyse piyano bile kaplama görüyorsunuz. Arada bir kumaş geçiş, onun altında da far yükseklik alçaklık ayarı yer alıyor. Direksiyonun sol tarafında otomatik far, sağ tarafında otomatik silecek, arka tarafında da pedal shift'ler yer alıyor. Şimdi bu direksiyon standart bir PSA direksiyonu, Peugeot direksiyonu. Üstü altı kesik, gayet güzel bir direksiyon yapısı var. Şurada sol tarafta hız sabitleme ayarlarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tarafta ses sistemi ve diğer ayarlar. Bu ortadaki kadran güzel ama önceden işte 3008'lerde gelen kadranlar daha güzeldi açıkçası. Bu iki kadran da bu arada 10 inç olarak belirtilmiş listesinde. Sağ tarafa geçtiğimde yukarıda çok güzel gri ile kaplanmış bir alan var. Boydan boya ızgaralar görüyorsunuz. Bunlar güzel gözüküyorlar. Alt tarafta işte bahsetmiş olduğum 10 inçlik ekran var. Bu ekrandaki her şeyi dokunmatik yapıyorsun. Altta da kısa yol tuşları bulunuyor. Radyo açtığınızda buradaki radyo logolarını da görebiliyorsunuz. Hemen standart sağa sola eklemişler. Burada birer tane klima ayar butonu yer alıyor. Dokunmatik aşağıdan da ayarlayabiliyorsun. Bakınız şöyle şuradan mesela dereceyi artırıp çevirerek azaltabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. GT'sinde dokunmatik geliyordu. Bu panel ve komple siyah kaplıydı. Daha doğrusu piyano bile kaplıydı. 3 kademeli koltuk ısıtmalar var ön tarafta. Bunlar bu otomobil için güzel bir detay. Altına indiğimde yine şarteller bulunuyor. Otomobil ayarları, dörtlü flaşör tuşu gibi kısa yol modları var. Bu arada bu otomobilde sadece şerit koruma özelliği yer alıyor. Şuradan araç ikonuna tıkladığım zaman arkadaşlar burada görüyorsunuz şerit koruma özelliği bulunuyor. Bir de start stop'u buradan Aktif deaktif etmen gerekiyor her defasında. Hemen şurada bir de ses açma kapama tekeri var. Bu da güzel olmuş. Altına indiğimde burada ambiyans aydınlatmalı iki katlı bir göz var. Üstteki gözde kablosuz şarj, alttaki gözde de bir şey bulunmuyor. Onun önünde bir Type-C çıkışı, bir de 12 volt çıkışı bulunuyor. E-toggle şanzımanla geliyor ve önünde hemen bir tane start stop tuşu bulunuyor. Arka tarafta da drive modlar yer alıyor. Hemen bu iç kısımda bir sürgülü bir göz var. Kapatınca düz bir göz gibi gözüküyor. Açınca iki tane bardaklık çıkıyor buradan. Arkasında yine bir tane kuyu gibi göz bulunuyor. Bu otomobilde auto hold yok maalesef. Bu arada onun arkasında deri kaplı, kanatlı açılan bir kol dayanağı var. Bunun içerisine açtığım zamansa burada bir havalandırma, yani bu soğutmalı, aydınlatma ve bir Type-C de buradan çıkıyor. Sağ tarafa geçtiğimde ise standart bir torpido gözüyle karşılaşıyorum. Yukarı çıktığımda SOS tuşu, iki tane LED aydınlatma, otomatik kararan iç dikiz aynası ve burada ışıksız makyaj aynaları yer alıyor arkadaşlar. Bu dolu ama ilginç donanım paketli 408'in hadi sürüşüne gidelim. E-toggle şanzımanlı 408'in direksiyonu başındayım. Tabi GT'sine binince GT'sinin buralar biraz daha dolu dolu gözüküyor ama ya bu Allure donanım paketi de gerçekten donanım olarak gayet doyurucu ve güzel arkadaşlar. Bunu söylemem gerekiyor. Bununla beraber tabi burada sürüş pozisyonunu anlatmam lazım size. Ya şimdi bu araba tam ne bir crossover ne de tam bir sedan veya hatchback. O yüzden konsol kısmı biraz yukarıda ama aşırı yukarıda değil. Oturma pozisyonu da birazcık yukarıda. Kendini koltuktan dolayı yukarıda hissediyorsun. Konsoldan dolayı o kadar da yukarıda değilmiş gibi hissediyorsun. Yani dışarıdan gördüğün gibi oturuyorsun aslında bu arabaya. Ne çok yukarıdasın ne çok değilsin. Buna göre yukarıdayım. Ona göre tabii zaten yukarıda değilim. 3008 modeli de benzerdi ama bunda konsolu biraz daha uzaklaştırmışlar bana. Onun buralar daha böyle dolgun dolgundu. Ondan dolayı böyle biraz uzak hissediyorum orayı. Hani eski 2013-14 Toyota Corolla'lar vardı ya, onlar gibi altı boş üstü dolu. Bunun da getirmiş olduğu bir rahatlık var. O rahatlık da aslında benim dizlerimin ve bacaklarımın rahatlığı. Bu arada dışarıdan mesela bu arabada cam tavan olsun, ben GT'yi çok alacaklarını zannetmiyorum. Muhtemelen daha çok cam tavanlı Allure alınırdı. Bu donanım paketinin çok beğenildiğini, sevildiğini fakat cam tavandan dolayı az tercih edildiğini zannediyorum. Bir de bu araba şu an mesela ÖTV'ye giriyor arkadaşlar 887 bin liraya. Yani ÖTV indirimli araba alabiliyorsan bu otomobilde tercih edilebilecek araçlardan bir tanesi. Bence avantajları da çok, tabii ki dezavantajları da var. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi bu arabanın süspansiyonları önler MacPherson, arkalar torsiyon çubuğuyla geliyor. Böyle bir arabada torsiyon çubuğunu pek yakıştıramadım. İlk videoda ben bağımsız demiştim yanlışlıkla. Ama öyle bir torsiyon dizayn etmişler ki bağımsız gibi duruyor. İyice eğilip bakmanız gerekiyor. Böyle de bir durum söz konusu. Şimdi sürüşüne gelelim. Süspansiyonlar. Süspansiyonlar şöyle. Normalde çok konforlu, güzel süspansiyon yapısı var bu arabanın. Fakat bozuk yollara girdiğin zaman da yolda olanı biteni hissediyorsun. Biraz yumuşak çalışıyor. Bir tık sonra sertleşiyor. Sertleştiği zaman birden sertleşiyor. Fakat sesli hale gelmiyor. Sönümlemesi güzel. Bu şekilde tarif edebileceğim. Fakat sizi yolda diri tutan, viraj girişlerinizde sizi destekleyen, Yani aracın tarzıyla, dışarıdaki tarzıyla örtüşen bir yapısının olduğunu söylemem lazım. Ama tabii şöyle bir şey var. Mesela bir Cupra Formentor'dan daha yumuşak bu araba. Onun kadar sert değil. Kendi segmentinde, kendi benzerleriyle baktığım zaman konforlu bir yapısının olduğunu söylemem gerekiyor tabii ki. Gelelim direksiyona. Abi direksiyon zaten ele güzel oturuyor. Gayet güzel, gıllayıcık bir direksiyon. İster böyle tut, ister böyle tut. Her türlü tutabiliyorsun. Gayet beğendiğim bir direksiyon benim. Ben de 3008 varken severek kullanmıştım. Tepkileri güzel. Bu EMP2 ile beraber ön lastiklerin yola yapışması gerçekten iyi. Oturuyor abi yola lastikler ve sen dön diyorsun, dönüyor. Mesela işte bir Focus 3 kadar iyi değil ama ona yakın bir seviyede olduğunu söylemem gerekiyor. Ön lastik dirayetini, ön burun dirayetini gerçekten EMP'li, EMP2'li arabaların seviyorum. Yalıtıma gelelim. Yalıtım yol sesi abi. Bu arabada yol sesi arka taraftan daha çok geliyor. Yaklaşık olarak 75 kilometre, 70-75 kilometre hızlardan sonra geliyor ama şöyle 90'dan 100'den sonra abi arka taraftan ses alıyorum. Ekseri arka taraftan, yani arka lastiklerden ses alıyorum. Bununla beraber rüzgar sesi, bakın şimdi dinleyin. 115'lerden sonra belirgin olmaya başlıyor rüzgar sesi. Rüzgar anlamında beğendim ama yol tarafında eksiği var. Motor sesi peki? Ya motor sesi şöyle. Şimdi bu arabanın motoru 3 silindirli, biraz da sesli çalışan bir motor. O yüzden yaklaşık 2500 devirden sonra 3 silindirli hırıltısını duyuyorsun. Ama aşırı derecede duymuyorsun. Sadece bir hırıltı, bir horultu şeklinde. Biraz devir çevirdiğin zaman falan şey gibi, dizelden bir tek yüksekmiş gibi geliyor sesi bana bu 1.2 turbonun. Tabii kronik problemleri de var. Onlardan da bahsedeceğim zaten. Şuradan önce bir döneyim arkadaşlar. Ve tabii arabanın performansına bakalım. Bu arada spor modunun olduğunu da söylemiştik. Şanzımanı birazcık sıkılaştıran, şöyle şuradan sporu aldım mesela. Kırmızı oldu oradaki kadranlar. Şerit korumamı da kapatıyorum. Onaylıyorum. Ve dip gaz yaptım. 40, 100. Tam tam dolduracağım şimdi. 130. Rampa çıkıyoruz şu an. 140. 148. Şimdi aktif güvenlik devreye girecek birazdan. Neyse ki ben frene bastım. Ya performans olarak yeterli bir otomobil olduğunu söylemem lazım. Zaten bak mesela şimdi Mokka'da da aynı motor var. Ağırlıkları da çok farklı değil. Şurada da bir 140'ta dip gaz yapayım.
Abi sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Fren yapmamak için geldin geldin orada takılıyorsun. Tekrar dip gaz yaptım. Virajına da birlikte tekrar bakmış olalım böylelikle arkadaşlar. Ya güzel dönüyor araba, özellikle burun tarafından. Zorladığında arkadan açılabiliyor. Fakat gerçekten güzel dönüyor. 1.2 turbonun bu otomobille beraber performansı değerleri şöyle. Ya 150-160'a kadar güzel gidiyorsun. Sonrasında senden yol istiyor. Tabii ki 1.6 turbosu olsa çok daha güzel olacak bu anlamda ama bize 1.2 turboları gönderdiler. 1.6 turboyla ben bu arabaya çok heves ederdim yani, açık söyleyeyim. Bu arada devir oranlarına gelelim. 130 km hızla 2300 devirde gidiyor. Devir oranları da güzel. 130'da 140'da daha az motor sesi duyarak ilerleyebiliyorsun bu sayede. 408 yakıt tüketiminde nasıl peki? Ya şimdi bu 1.2 turboyla 1.6 turbonun yakıtı neredeyse aynı. Hatta bazı senaryolarda 1.2 turbo biraz daha fazla yakıyor. Ben ikisini de uzun kullandım çünkü. 1.2 turboyla biraz baskılı kullandığın zaman arabayı daha fazla yakıt tüketiyor. 1.6 turbo baskılı kullansan da güzel tutumlu bir yakıt tüketimine sahip. Tabii ki 50 beygirlik bir fark var arada bir de ikisinin arasında. 20 Nm civarında da bir tork farkı var. Tabii hacim de olduğu için o motor bir tık daha iyi ivmeleniyor ve yüksek süratleri daha güzel arkadaşlar. Şimdi bu 1.2 turbo motor şehir içinde 11-12'leri görüyor. Aşırı zor bir yere girersen 13'leri de görüyor. Ekseri ama bu ekranda göreceğin yakıt tüketimi 9,5-10 bandında olacaktır. Mesela ben 1.6'da bunu 8,5'lara aynı senaryoda çekebiliyordum. Uzun yolda da ekseri tüketeceğin yakıt 7, 7,5, 8. Tabii ki çok kasarsan 6,5, belki 6'lar biraz zor ama yakabilirsin ama genel olarak yakıt tüketimi de bu şekilde. Çok keyif aldığım bir otomobil olduğunu söylemem gerekiyor. Sert ama çok değil. İşte tavan kısmı biraz dar ama içi geniş. Yani dar ama çok değil. Yüksek ama çok değil. Alçak ama çok değil. Efendime söyleyeyim, ön kısmı geniş ama yine çok da değil. Tam olarak şey bu araba ama çok değil. Şimdi Lamborghini Urus ama çok da değil mesela. Hani öyle bir araba. Ama şey ya, keyifli araba ya. Ben sürmesinden keyif alıyorum. 1.2 turbo motorun kronik problemleri. Biliyorsunuz şu yağlı triger mevzusu var ama asıl problem hatalı yağ kanalı dizaynında bu motorda. Ondan dolayı yağlamada problemler yaşayabiliyorsunuz. İlerleyen dönemlerde keçelerden yağ kaçırma durumunuz olabiliyor bu motorda. Şöyle bir 5 yıl, 6 yıl veya 80 bin kilometre sonra yağlamada, contalarda problem yaşayabiliyorsunuz. Bir şöyle alt üst conta takımı değiştirme ihtiyacınız doğabiliyor yani bu otomobilde, onu söyleyeyim size. Daha doğrusu bu motorda. Ama aldın işte 5 sene, 6 sene, 80 bin, 90 bin kilometre gayet rahat binebileceğim bir araba. Araba iyi de motordan bahsediyoruz. Hep araba araba alışmışım arabaya. Bak buralar ne güzel ya. Hani süspansiyonu güzel.
O sertleşme şeyi güzel, ses çıkartmaması güzel. Biraz alıştıktan sonra daha çok arkadaş oluyorsun. 408 şey gibi. Eski Japon arabaları gibi. Onlarda da mesela ilk binersin, garipsersin ama alıştıktan sonra çok fazla alışırsın. Bu otomobilde de öyle bir yapı var. Genelde kullanıcılarının motorundan şikayetçi olacağını zannettiğim bir otomobil bu otomobil. Onun dışında da keyifle bineceklerini düşündüğüm bir otomobil. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayınız. Benim 500.000 abone hedefim var en nihayetinde. Alkanlara tekrardan teşekkür ederim bu otomobili bize temin ettikleri için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada bir şeyden bahsetmeyi unuttum. 408'de çarpışma önleme sistemi bulunuyor. Fakat çok canhıraş çalışıyor. Mesela bir defa bir araba böyle önümden çapraz geçti. Ben de çok hızlı değildim ama öyle bir fren yaptı ki gerçekten hani tamam güvenli tutabilir ama arkadan gelen de var. Biraz böyle ani ve sert fren yapabiliyor. Böyle bir eksisi var arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Bir de bu koltuklar çok yumuşak. Onu da söylemek istedim. Görüşürüz.